Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arda'ya oyun vaktini eleştirdim. Eleştirecektim. Dedim. Oyun videosu çekecektim. Öyle bir aklıma bir fikir geldi. Dostumu ne çekeyim dedim. Şey dedi. Şey dedim. Neden Arda'yı oyun vaktini eleştirmiyorum dedim. O benim bir abonem. Ona eleştireyim dedim. Ve şimdi burası. Durdu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arda'yı oyun vaktini eleştiriyoruz. Evet. Bizim sınıftan bir videoyu böyle beni eleştirmiş. Ben de onu eleştiriyorum. Böyle aboneye. Burada bak takipçi var ve Musa eleştiriyor. Abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bir de bana abone olun. Bitsin bu iş. Tamam mı? İşte böyle. Tamam mı? Arkadaşlar çok pardon. Annem bir çağırdı da. Çok özür diliyorum bu arada. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Sizi seviyorum bak. Sizi seviyorum. Şimdi bir şuna gireyim mi? Aynen buna gireyim. Bunu bir izleyin. Ondan sonra bitecek. Hatta hemen bekliyor yine, patlıyor yine. Açamayacak gibi düşünüyorum. Boş verin ya, açamıyorum. Bakın abone olursanız çok sevinirim. Ve bugün ne olacak? İlk defa ama ilk defa. İlk defa güzel bir gün ya. Hiç bakmadım. Bugün video çekeceğim. Video çektim. Aklıma bu video geldi yani. Hadi vakti Ada. Soyadını vermeyeceğim. Soyadını vermek istemiyorum. İyi bir arkadaşlık da onunla. Okuldan da arkadaşız. Böyle. Hadi bay bay. Bay bay.